Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Cansu, bu da kardeşim Göksu. Bugün sizlerle slime yapıyoruz. İlk önce hangisini yapacağımıza karar verelim. Bence minik yapalım. Şunu dökelim, üstüne de istediğimiz rengi dökelim.
Tamam.
Tamam, o zaman bununla başlıyoruz. Slime jeli şeffaf.
Tamam. Ben şunu da azıcık dökeceğim. Çünkü sığmış.
Tamam. İstediğin rengi üstüne dökeceksin ya zaten. Ben birazcık döküyorum. Kırdım. <laughs> Neyse, takarım yine ben.
Tamam, yeter yeter. Zaten üstüne şey ekleyeceksin.
Birazcık daha. Ha, tamam, yeter. Evet. Ben şimdi şundan eklemek istiyorum. Çok güzel gözüküyor. İlk önce kapağını açayım da. Şöyle. Allah.
Niye öyle açıyorsun? İçine girdi. Al onu çabuk.
Girsin. Hayır, düşmedi içine. Girdi sadece.
Düştü ama şu an alabilir misin şunu? Al şunu şöyle bakayım. Benim pislenecek.
Benim zaten pislendi.
Evet, benim pislendiği için slime.
Bir vıcık vıcık oldu ya.
Hadi şunu içine de. Ne kıvamı?
Evet. Ver. İlk ben yapacağım.
Tamam. Ben birazcık şundan dökeceğim.
Kapatalım. Bunu açmam gerekiyor.
Böyle dökülmüyor.
Evet, sıkıyorum arkadaşlar. Büyük. <laughs> Aa, şunun gelişine bakar mısınız artık?
Gelmiyor.
Neyse, sıkıyorum. Yeter bu kadar.
Böyle çok sık. Tamam. Bu kadar var yeter. Kaşık getirmeyi unuttum ben. Dur ben kaşık getireyim.
Getir.
Oha, çok dökmüşsün.
Yok ya, kız çok değil. Ama kapatamadım ya. Aşağı. Şunu da deneyeceğiz arkadaşlar bu videomuzda. Artık herhalde gerek yok. Şunları kaldıralım. Gözükmüyor kokusu da. Evet, <laughs> böyle oldu.
Hani de yapayım.
Şimdi karıştırıyorum. Minik yapacağız ilk. Karış. Çok değişik gözüküyor.
Düşsün.
Ben birazcık da şundan eklemek istiyorum. Birazcık ama çok az. Bunu bu sefer elimizle açıyoruz. Şöyle. Birazcık sıkıyoruz. Ama gelmiyor.
Hadi ya. Açıp istiyoruz.
Onun şeyi yok ya hani.
Geldim.
Açtım onun etiketini.
Açtım. Onu direkt dökeceğim alıp.
Kaşın arkasıyla çık. Böyle güzel gelmiyor. Şunu çıkaracağım.
Böyle gel bile gelmiyor. Şundan nasıl yersin?
Aa, bunun kapağı mı varmış? Hı?
Hı, birazcık.
Bunun kapağı mı varmış? Bilmiyordum ben. Zorla sıkıyorum. Şunu da şurada yapayım.
Bir de löp diye yeniyormuş. <laughs> Hepsi.
<laughs> Çok
Birazcık fazla oldu ama bir şey olmaz. Kapatalım. Karıştıralım. Çok güzel oldu.
birazcık daha simli oldu sanırım. İçine bak. Aa, seninki çok güzel olmuş. Ben birazcık daha bozdum.
Şimdi ben boraks dökeceğim.
Bence önce krem falan koy.
Krem koymayacağım. Bu kadar yeter. Bakalım kıvamına göre. Sert. Bayağı karıştırmam gerekiyor. Boraksını ayarlamam çok önemli. O yüzden güzel ayarlamam gerekiyor.
Çok dökme, o zaten yapıştırıcı ya. Bak oluyor.
Arkadaşlar şöyle oldu.
Ben birazcık daha fazla dökmek istiyorum.
Oldu neredeyse.
Şunun kapağını açayım mı? Hepsini dökeyim mi?
Hayır ya.
Neredeyse.
Bence böyle çok güzel bozma rengi.
Hayır, birazcık daha mor.
Benimki kahverengi oldu. Karıştırınca hepsini. Ama çok güzel gözüküyor.
Çok sert.
Birazcık daha boraks dökebilirim.
Bir tane mi boraks kullanalım?
Bir tanesini kullanalım ilk.
Tamam. Hemen başlayalım.
Nasıl olacak acaba?
Bir şey diyeyim mi? Benim borak, boraks kullanmama gerek kalmayacak. Ama lazım.
Kullan. Baksana benimkine.
Sen kullandığın boraks değil mi?
Evet.
Seninki pembe mi kahverengi mi ne olmuş?
Ama çok güzel simleri var.
Şunu çekelim. Birazcık daha dökeceğim. Çok küçük olmadı mı?
Hı?
Çok küçük oldu. Ben birazcık daha slime jeli dökeceğim.
Hmm. Çok dökme. Bence.
Ben büyük istiyorum birazcık daha.
Şey versene. Boraks aldım. Hı. Boraks.
Oluyor. Boraks birazcık daha çok koymamız gerekiyor.
Ben çok az damla damla koyuyorum.
Şunları toplayayım da. Ver bakayım. Bence yeterli. Ben döktüm. Karıştırdım da bayağı. Slime oldu olacak yani.
Benim olmuyor doğru. Gök sanki birazcık sıvı
Hala. Ama benimki toparlandı.
Birazcık daha boraks.
Göksu çok dökmen gerekiyor boraksı.
Ben çok az döküyorum.
Benim karıştırış şekli. Sese. Yani.
Ha, oluyor şimdi. <laughs> Çok az döküyormuşum ben.
Ay karıştıra karıştıra elim ağrıdı.
Bak.
Evet. Göksu yeni video açılışımızı unuttuk.
Hı.
Farklı bir video açalım.
Tamam, benimki toparlandı şimdi. Bak hatta oldu bile.
Seninki çok kızım. Benimkine baksana azıcık.
Bak.
Daha çok dökeceğim.
Benimki oldu bile. Ama birazcık daha dökmem gerekiyor hala su.
Ben bunun hepsini dökmeye planlıyorum.
Ne ala? Çok olur.
Ben birazcık daha boraks dökeceğim. Şöyle azıcık da. Evet, şimdi oluyor.
Aa!
Bak benimkine. Oldu. Birazcık daha sim ekleyeceğim ama galiba.
Her yerim slime oldu. Uy. İğrenç.
Neden? Bence değil.
Yapış yapış oldu. Neyse burayı sonra sileceğim. Birazcık pembeye çevirmek istiyorum slime'ımı.
Çıkmıyor böyle bile. Yaptım biraz. Bu böyle kapatıyorum. Niye böyle kapatıyorum?
Boraks.
Simli. Bol sim yani. Baksana oluyor. Oldu yani bile be.
Benimkine bak asıl sen. Göksu, benimkine bak, toparlandı bile benim.
Sim koyduğum için. Sim koyduğum için katlı.
Çok Göksu çok yapınca oluyor. Çok boraks atman gerekiyor. Bak neredeyse ben bunun hepsini attım yani. Göksu azıcık. Yani o ne?
Hayır, azıcık yapmıyorum.
Ha, bu ye ben yeni açmış.
Evet, yeni açmışsın.
Ama yine de o kadar kullanmam. Ben elime geçeceğim artık.
Benimki oldu.
Birazdan elime geçeceğim.
Çok azıcık daha boraks işte. Bak oldu benimki. Benimki oldu.
Evet seninki olmuş da benimki niye olmadı? Sen çok mu koydun o kadar?
Hı? Birazcık sıvı olmuş da. Birazcık daha.
Benimki de olmuş değil mi?
Evet oluyor.
Artık topaklama. Etraftakileri toplayayım.
Baksana benimkine bir. Çok güzel oldu. Hissi çok değişik ama. Çok azıcık daha mı boraks atsam ya? Çünkü çok sıvı oldu.
Ben artık elime geçiyorum. Kıvamına bakayım. Ama çok yapışkan. O yüzden birazcık da karıştırmam ve şey yapmam gerekiyor.
Boraks.
Boraks, evet. O boraks hala kullanıyorsun bu arada.
Kullanayım artık. Kullandım zaten. Boraks, boraks yaptıkça toplanıyor. Benimki bayağı toplandı arkadaşlar. Şuna bakın. Dağılmamış. Elim battı.
Neden? Ben birazcık şu senin döktüğün simden mi? Ama şimdi slime'ın rengini bozma.
Ay, çok güzel oldu Göksu. Bir değişik oldu birazcık.
Ben birazcık daha mı sim eklesem?
Oldu valla.
Evet, birazcık daha sim.
Kız bitirdin ya.
Hayır, bitirmedim, gelmiyor. Kapağı açınca gelir.
Yeter bence, bu bozma çok güzel.
Bozmayacağım zaten, açılmıyor. Şey yapamadım.
Çok yumuşak toparlandı ama.
Bence öyle olması gerekiyordur. Benimki bitti. Şöyle. Ama küçük. Küçük slime.
Bitti mi tamamen?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar benimkini de toparlayıp geliyoruz. Arkadaşlar bitti bizim slime'ımız. Çok güzel oldu.
Peki.
Çok akışkan benimki.
Benimki peki. Benimki daha akışkandır. Seninki pembeye döndü sanki biraz.
Patlamasına bak.
Bak benimkinin simlerine.
Benimkinin simlerine bakın nasıl.
Yok ya. Seninki şov değil. Çok da şov değil.
Seninki patlıyor mu?
Benimki de patlıyor herhalde.
Patlıyor mu?
Patlamıyor çünkü. Boraks birazcık daha koymam lazım. Hala yumuşak çünkü. Birazcık.
Benimki de çok çabuk olduğu için boraksını azıcık daha koyacağım.
Seninki hiç çabuk değil bu arada.
Dünyadaki en cıvık slime.
Paraşüt yapacaktım. Poşete bulaştı. Poşete bulaştı.
Çok güzel. Uuu. Bir paraşüt denemesi yapacağım.
Poşette.
Olacak mı acaba?
Simlerin hepsi elime bulaştı.
Evet, şov. Vay vay. <laughs>
Ben birazcık daha toparlamam lazım.
Çok güzel oldu. Benimki çok güzel valla.
Benimki daha yumuşak bence.
Bakayım.
Benimki daha yumuşak bu arada. Yumuşaklığı kesinlikle benim.
Evet. Daha yumuşak Göksu'nunki.
Sen biraz boraks fazla koymuşsun. Yırtılı ya. Çok sert olmuş bak.
Ne alaka?
Oha. Çok sert. Evet.
Yumuşatmak için ne yapıyorduk biz?
Krem koyuyordun galiba.
Krem miydi? Emin misin?
Eminim eminim.
Bebek yağı ne için koyuyorduk?
Ha bebek ya. Evet bebek ya. Bebe ya yani. Bebe ya. Ben birazcık daha boraks koyacağım.
Geliyorum.
Ama Cansu'nun gibi sert olmuyor. Ben birazcık daha <laughs> bebe yağı koyacağım. Yani bebe yağı getirdi. Ben de koyayım ya. Karıştırıyoruz elimizle. Tamam. Olmuştur benimki de. Çok sert olacak. Bir de patlıyor yani. Ama benim slime'ım küçük mü olmuş? Benim slime'ım küçük olmuş.
Evet.
Ben birazcık daha büyütsem mi ki? Büyütsem mi? Ben büyüteceğim.
Ben birazcık.
Büyütmeye hazır mıyım? Çok güzel oldu ya.
Yeter bence.
Birazcık sarı boraksımız. Ay boraks diyorum.
Gıcık oluyor bunu yapınca.
Slime jelinden koyuyoruz.
Ama sonradan geçiyor gıcıklığı.
Slime jelimizi koyuyoruz. Ay.
Sırf Göksu şey.
Slime jeli boya. Boya değil mi bu?
Boya evet.
Bu slime jeli sanıyorum. Slime jeli versene abi.
Hepsi boya. Şu.
Hayır o değil.
Gerisi mi?
Ha?
Ha şu mu?
Şeffaf olan. Bitirmişsin neredeyse.
Çok güzel oldu.
Oha! <laughs> Kapak uçtu.
Ve bayağı çok güzel yaptı aslında.
Evet bebeğe güzel.
Ama daha çok koyacağım.
Bence koyma yani. Çok güzel şeyler olmayabilir. Evet arkadaşlar, slime.
Ay çok vıcıkladı. Birazcık fazla dökmüşüm.
Slime'ımızı sarı ettik artık. Ay bu ne? Burada bir şey var.
Şu dursun bakayım. Siyah bir şey oldu.
Suyu çıkıyor slime'ın.
O kadar da yani.
Çok vıcıkladı.
Birazcık daha koy.
İyice karıştırmam gerekiyor.
Oo, çok tatlı bu sefer. Tamam. Bunları da sonra, belki sonraki. Her slime yaptığımızda
Benimki çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi Göksu'nunkinin olmasını bekleyeceğiz ama videonun süresi yetmeyecek. O yüzden ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar ben yumuşaması için dalin koymaya karar verdim. Slime için sadece. Aa, çok güzel kokuyor. Birazcık dalin, minicik dalin koymayı öneririm yani.
çok değişik bir kokusu var ya.
Bu dalinle de şey oldu.
Ama çok güzel bir koku da değil.
Yumuşadı. Vıcıklaştı. Yapışık yapışık oldu.
Benimki şu an var ya tam kıvamında. Birazcık daha
Beyazladı bir şey koya koya yani slime'ım. Üstüne birazcık sim mi döksem ki?
çok slime jeli koydun sen. Ama senin rengin de çok güzel olmuş. Bir bakayım kıvamına. Bir bak benimkine.
Aa, çok güzel oldu.
Benimkine bir bak.
Pembe. Kamerada kahverengi gözüküyor tabii ki. Bakayım.
Benimki çok güzel ama. Ne yapıyorsun çok?
<laughs>
Çok güzel benimki. Kıvamı. Bir bakacağım, bekle. Bakacağım.
Kaçırıyorum. <laughs>
Çok güzel bu.
Çok güzeldir.
Hakikaten çok güzelmiş. Ben de mi öyle yapsam?
Ee, yok, böyle yumuşaması için dalin koy.
Bozmayacağım, benimki de çok güzel.
Minicik bile koysan etki alıyor.
Benim kıvamım bence. Ben biraz bebe yağı.
Katılaşması için de krem koyabilirsiniz.
Katılaşması için boraks koyabiliriz.
Yani boraks da koyabilirsin. Boraks herkeste olmadığı için saç kremi de koyabilirsin.
Ne alaka? Hayır. Sen nereden biliyorsun? Denemedim ki.
Denedim.
Krem.
Evet.
Krem nerede denedim?
Şu an denemedim. Diğer slime'ımda denedim.
He evet. Hatırladım.
Beraber denedik hatta. Arkadaşlar çok güzel oldu. Videomuzdan bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz.